Farklı çoraplar. Merhaba, ben Tanem. Sizlere yaşadığım hem üzücü hem komik bir anımı anlatacağım. Ben çok unutkan ve dağınık biriyim. Bir sabah alarmımı kurmayı unutup geç kalktım. O aceleyle çoraplarımı farklı giymişim. Okulda arkadaşlarım bana bakıp gülüştüğünü gördüm. Ayaklarıma bakınca neden güldüklerini anladım. Yüzüm kızardı. Sınıfın alaycısı Okan benim çoraplarımı fark etmiş, dalga geçmeye başlamıştı bile. Herkes bana bakıyordu. Utançtan yerin dibine girmek istedim. Zil çaldı. Utana sıkıla sınıfa girdim. Öğretmenimiz geldi. Selamlaştıktan sonra dersin konusunu tahtaya yazdı. Farklılıklarımız. Öğretmenimiz bize dünya üzerindeki farklı kültürlerden, dillerden, geleneklerden bahsetmeye başladı. Farklılıklarımız bizi zenginleştirir dedi. O an içimde bir ışık yandı. Hemen elimi kaldırdım ve söz aldım. Öğretmenim, farklılık ve çeşitlilik zenginliktir. Bugün ben de komik bir şey yaptım. Farklı çoraplar giymişim. Başta çok utanmıştım ama şimdi hoşuma bile gitti. Fark etmemi sağladığınız için teşekkür ederim dedim. Sınıfta bir sessizlik oldu. Sonra herkes bana hayranlıkla baktı. Öğretmenim gülümseyerek başını salladı. O gün herkes farklılıklara saygı göstermenin ne kadar önemli bir şey olduğunu anladı ve o günden sonra okulda farklı çoraplar giymek bir özgüven göstergesi oldu.